Herkese tekrardan selam. Tonguç on sınıf kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ders çalışma günlüğüm part beş videosu ile karşınızdayım. Bugün günlerden çarşamba, sınavlarımız başladı ve aşırı derecede hızlı bir şekilde geçiyor günler. Okuldan eve geliyorum, çalışıyorum, yatıyorum. Sanki böyle iki dakikalık bir süreç gibi okuldan eve gelip yatma sürem falan. Ders çalışınca zaman böyle bayağı hızlı geçiyor, hiç anlamıyorsunuz. Özellikle sınav haftalarında bilmiyorum yani bu saatler nasıl geçiyor. Neyse iyi, zaman hızlı geçmesi güzel bir şey. Bir an önce bitip gitsinler. Şöyle bir rahatlayalım bir öğrenci milleti olarak. Yılbaşına bile ders çalışarak girdim. Tam sınavlarım hani denk geldi o sürece. O yüzden yılbaşına bile çalışarak girmek zorunda kaldı bu Türkiye gençleri. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Allah'tan günde iki sınav yapıyorlar. Ben günde iki sınav olmasını artık seviyorum. Önceden böyle bir ön yargılıydım, günde iki sınav mı olur diye. Sonradan düşündüm ki bir sınav olursa bu süreç gitgide uzayacak. En iyisi günde iki olsun. Temizinden bitsin yani. Günde üç olursa bu fazla olur. En ideali iki. Ama bazen böyle şey yapıyorlar okul e, programı ayarlarken. Böyle iki tane yoğun dersi bir araya koydukları zaman da oluyor. İşte o zaman bir tık sinir oluyorum. Onun dışında günde iki sınav bence gayet ideal. Sizlerin de büyük ihtimal öyledir. Hangi sınavlar olduğunuzu yorumlarda belirtebilirsiniz bu arada. Sohbet ederiz yorumlarda. Şimdi ben sizlere hemen bugünün bir e, ne yapmak istediğimden, programından biraz bahsetmek istiyorum. Fizik çalışmak istiyorum. Kimya çalışmak istiyorum ve Almanca. Çünkü o sınavlarım var. Şu an gireceğim. Normalde siz benim programlarımda fizik ve kimyayı bir arada pek görmezsiniz. Çünkü iki sayısal e, yoğun bir şekilde çalışmayı pek sevmem. Ama bugün kendimi hazır hissediyorum. Video açtım, işte motivasyonum falan var. İlk önce fizik çalışacağım. Fizikten bir konu anlatımı dinleyeceğim. Özet çıkaracağım. Biz şimdi okula gittiğimiz zaman bir beşinci ders sınavımız oluyor. Bir de yedinci ders oluyor. Hocalarımız hani beşinci ders sınav var ya, ilk dört dersi komple boş bırakıyorlar. Zaten beşte sınava gireceğiz. Her neyse o boş süreçte de işte arkadaşlarla böyle bir yoğun çalışma yapıyoruz. O bu arada arkadaşlarla yapılan son dakika çalışmalar mükemmel oluyor gerçekten. Tam böyle akılda kalıcı bir şekilde yaptığım en verimli çalışma herhalde okulda e, sınava kadar olan süreçte beynim kapasitem öyle bir açık <laughs> oluyor ki bilmiyorum sadece bana mı oluyor bu. Her şey böyle full aklımda kalıyor ne söyleniyorsa o dakika. Neyse konu uzadı. İşte okulda da böyle güzel bir çalışma yapıyoruz işte e, bir önceki gün çıkardığım özetleri falan okuyorum. O yüzden ben genelde özet çıkararak ilerliyorum. Bugün de e, fizikten özellikle özet çıkaracağız. Şimdi ben fizikten e, basınç ünitesiyle başlamak istiyorum. Çünkü hocamız şey dedi, üçüncü ünite iki ya da üç basınç olması lazım. Her neyse basınç ağırlıklı çıkacak dedi. İşte sıvı, katı, gaz basıncı. Onun dışında işte elektrik devrelerinden birkaç soru çıkar dedi.
Bir de manyetizmadan soru çıkacak. Yani elektrikten en az çıkar, manyetizmadan biraz daha fazla, en çok da bence katı sıvı gaz çıkar diye düşünüyorum. Öyle olacağını söyledi hocamız. Ben de ona göre bir program izleyeceğim. Basınç konusunda çalışmak istiyorum. O zaman şimdi hızlı bir şekilde fizik basınç konusuna çalışarak başlayalım. Çok susadım. Bu arada suyu masama koyuyorum. Ben sınav haftasında su içmeyi çok unutuyorum. Ki gerekiyor yani. O yüzden siz de böyle mesela ders çalışmadan önce direkt işte masanızı ayarlarken suyunuzu koyun bir bardak falan. Şişe de koyabilirsiniz. Şişe de koyuyorum ben. Çünkü unutuluyor yani. Bir de kalkmayı üşeniyorum sonra. Bir tek ben değilimdir herhalde ya.
Şuraya düzeltemeyeceğim yanlış bir çizim yaptım ve güzel notum mahvoldu. <laughs> Neyse, tek üzüleceğim şey bu olsun.
Evet, şimdi fizikten e, süper bir özet çıkardım. Gördünüz zaten, çok güzel böyle boyadım falan. Çok seviyorum özet çıkarmayı. Biraz size böyle karışık görünmüş olabilir özetim ama ben böyle kendim anlayacağım gibi çıkıyorum. Siz de öyle yapın. Mesela işte dışarıdan güzel duracak diye illa şey yapmayın. Tabii kendinizin beğenmesi önemli ama kendinize göre çıkarın yani nasıl anlıyorsanız özetleri. Ben de o şekilde e, işte çıkardım, böyle bazı yerleri boyadım falan. Hem de bayağı verimli bir konu anlatımı ve özet oldu.
Bayağı verim aldım. Şimdi ben fizikten test çözmek istiyorum. Bu arada kimyayı belki yarın çalışabilirim. Kimyanın acelesi yok ama fizik sınavım acil. O yüzden kimyayı belki ertelerim dediğim gibi. Yani Almanca'ya fiziği hallederiz bu videoda. Ya fizik zaten oldu gibi bir şey yani bayağı güzel not çıkardım. Şimdi bir fizikten test çözelim. Bakalım konular pekişmiş mi? O zaman şimdi hemen biraz fizikten test çözüyoruz. Evet, fizik çalışmamı tamamladım. Gördüğünüz gibi bayağı yoğun bir şekilde çalıştım. İşte konu anlatımı dinledim. En sonunda test çözdüm. Testlerim de yine genel olarak baktığım zaman güzel geçti. Şimdi ise ne yapalım? Kimya var, Almanca var. Biraz Almanca'ya bakıp böyle biraz sayısaldan kafamı dağıtabilirim. Ondan sonra da kimyaya bakarız. O zaman şimdi hemen bir Almanca çalışması yapmak istiyorum. Bu arada Almancayı nasıl çalışacağım diye sorarsanız şöyle, e, derste devlet kitabından işliyoruz. O yüzden hani devlet kitabına paralel bir şekilde not çıkararak ilerleyeceğim. İşte kelime ezberi vesaire not tutarım yine dediğim gibi. O zaman şimdi hemen bir Almanca çalışmasıyla devam edelim. Bu arada sizler de hangi sınavlar oldunuz? Artık hani sınav haftasının nerelerindesiniz? Başı mı sonu mu bitti mi? Ya da benim gibi tam ortasında mısınız bilmiyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi Almanca ile devam ediyorum.
Almanca'ya devam. Biraz uzun sürdü Almanca ama bayağı verim alıyorum. Evet, Almanca çalışmamı tamamladım. Emir uyudu bu arada, arkadan çıkıyor. <laughs> Allah, yiyeceğim bu çocuğu. Emir bile uyuduğuna göre Almanca çalışmamız uzun sürmüş. Buradan bunu anlıyoruz. Son olarak videonun başında kimya çalışacağımı söyledim. Sözümüzü tutuyoruz. Kimyadan böyle bir özet kitabım var. Ondan bakacağım arkadaşlar. Böyle konulara göz gezdireceğim, okuyacağım. Kimya için de o şekilde bir program izleyeceğim. Yani bu Almancadan da aşırı verim aldım. Çok güzel e, ilerledik. İşte Almancadan yazarak ilerledim. Zaten ben yazdığım zaman kelimeyi direkt ezberliyorum. O yüzden en iyi bu şekilde oluyor. Ya Emir, Emir görünüyor diye şuraya attım kitaplarımı. Şimdi her şey görünüyor. Bu nasıl bir arka planım var? Neyse, bu videoluk idare edin. Evet, bir ders çalışma günlüğünden sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Artık yatma vaktim geldi benim de. Sınav sürecinde uyku düzenime de dikkat ediyorum. İşte erken yatıp erken kalkmalar falan. Yoksa ben mesela geç yatayım, böyle bir yazıya bazen uzun süre çalışıyorum akşam. Geç yatıyorum işte bir gibi falan. Bu sefer sabah hani gün çok uykulu geçiyor. Hani uyku sürecine de dikkat etmeye çalışıyorum açıkçası. O yüzden tam şu an videoyu kapatıp yatacağım. <laughs> Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlara işte sınav haftasında başında mısınız, ortasında mısınız, şu an nerelerdesiniz yazabilirsiniz. Benim gibi ortada tıkılı kaldınız mı arkadaşlar? <laughs> Yazın bir yorumlara. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.